Muharrem İnce'nin iktidarla görüşerek bir şeylere giriştiği iddiasında kesinlikle değilim. Ama iktidarın Bahçeli örneğinde olduğu gibi ya da iktidar yanlısı medyanın bu olaya nasıl balıklama atladığını gördüğümüz gibi bundan hayli memnun. Buradan bir parti çıksa da çıkmasa da, parti güçlü de olsa güçsüz de olsa sonuçta muhalefet bloğunun lokomotifi olan CHP'nin bir şekilde tedirgin olması, kendi iş sorunlarıyla uğraşması, yine iç kavgalara boğulması her zaman için Erdoğan, Bahçeli ve diğerlerinin en çok tercih edecekleri hususlardan birisi. Dolayısıyla bir yerde CHP'nin yeniden karışması var. Kurultay'da dün değindik. Kurultay'ın geç yapılmasını ve Kılıçdaroğlu'nun karşısına güçlü adayları çıkmasını umdular. Kurultay zamanında yapıldı ve e, Kılıçdaroğlu tek aday olarak girdi. Dolayısıyla şimdi kurultay sonrası CHP'nin yine o yeni stratejisi, yani ittifakı her şeyin önüne al, alma stratejisini dağıtmaya çalışan bir iktidar var. İlginç bir şekilde Muharrem İnce'nin de CHP yönetimine yönelik en ciddi eleştirisi İttifak stratejisi, yani dostlarla iktidara yürüme stratejisi, ne diyordu Muharrem İnce? Saygı haberinden harekette söylüyoruz. E, kendimiz iktidara gitmeliyiz, birinci parti olmalıyız, ben bunu yaparım diyordu.